Gerçekten ölümden dirildi mi? Biliyoruz ki havariler ve diğer öğrenciler, sadece 12'ler değil, diğer öğrenciler Mesih İsa'nın dirildiğini bizzat gördüler. Onun dirilişine bizzat şahit oldular. İsa öldükten sonra onunla konuştular. Ve bu müjdeyi bütün dünyaya götürdüler ve dünyanın her yerinde bu müjde uğruna hayatlarını verdiler. Bu da gösteriyor ki İsa gerçekten dirildi ve onlar bu dirilişe tanık olup bu dirilişi diğerlerine ilettiler ve ölüme kadar gitti.
Kesinlikle dirildi. Kutsal kitapta da yazdığı gibi. Yani zaten o dirildikten sonra kutsal ruhu aldık. Ve çalışmaya başladı elçiler olsun, insanlar olsun.
İsa Mesih gerçekten ölümden dirildi. Neden? Çünkü İsrail'de İsa Mesih'in gömüldüğü yer, şimdi oradaki mezar boş duruyor. O zaman evet, inanıyoruz.
Evet, İsa Mesih ölümden dirildi. Buna inanıyoruz.
İsa gerçekten ölümden dirildi. Ölümden dirilmese kurtarış planı bir efsane, bir hikaye, bir masal olurdu.
İsa hamdolsun ki ölümden dirildi ve sözünde durdu, vaadini gerçekleştirdi. Buna %100 inanıyorum.
İsa ölümden dirilmediyse inancımız boştur, temeli yoktur. Ve ben yürekten dirildiğine inanıyorum.
Merhaba. Bugünkü sorumuz: İsa gerçekten ölümden dirildi mi? Hristiyan inancının kalbinde İsa'nın ölümden dirilişi yatar. Ama şüpheci dostlarımız bizlere sıklıkla şunu sorarlar. Birinin ölümden dirilmesi gibi acayip bir düşünceye nasıl inanabiliyorsun? Olağanüstü iddialar, olağanüstü kanıtlar gerektirir şeklinde bir yorumla da devam ederler. Maalesef yanıldıkları konu şudur ki olağanüstü iddialar da diğer iddialar gibi oldukça iyi kanıtlar gerektirir. Nasıralı İsa'nın dirilişiyle ilgili sahip olduğumuz şey de budur. Oldukça iyi tarihsel kanıtlar vardır. Bu kanıtlar ister Hristiyan, ister Yahudi, ister şüpheci, hatta ister ateist olsun, İsa'yı tarihsel olarak inceleyen neredeyse tüm tarihçiler tarafından üzerinde uzlaşı sağlanmış kanıtlardır. Bu kanıtlardan ilki şudur. İsa milattan sonra 30 yıl civarlarında Roma topraklarında bir çarmıhın üzerinde öldürülür. İsa'nın çarmıha gerilişi ilk Hristiyanlar açısından utanç verici bir şeydir. Çünkü onun Mesih olduğuna inanmışlardır. Mesih'in onlar tarafından öldürülmesini değil, Romalılara galip gelmesini beklemişlerdir. Yani bir başka deyişle hiçbir Hristiyan çarmıh hikayesini zaten uydurmak istemez. Bir tarihçinin söylediği gibi İsa'nın çarmıha gerilişi ilk yüzyıl tarihindeki en kesin olaydır. İkinci dayanak da boş mezarla ilgilidir. Müjdenin söylediğine göre ölümünden sonraki pazar günü İsa'nın mezarı ona iman etmiş bir grup kadın tarafından boş halde bulunur. Bunun doğruluğundan nasıl emin olabiliyoruz?
Antik Greko-Romen kültüründe kadınlar iyi şahitler olarak görülmezlerdi. Sundukları kanıtlar güvenilir bulunmazdı. Eğer hikayeyi Hristiyanlar uydurmuş olsalardı, hikayedeki şahitler olarak kadınları seçmezlerdi. Ama boş mezara ilk tanık olanlar kadınlardır. Üçüncü olarak İsa'nın dirilişinin görülmesi vardır. Ölümünden ve yeniden dirilişinden sonraki haftalarda İsa farklı ortamlarda takipçilerinden oluşan gruplara görünür. Bunun gerçekten olduğundan nasıl emin olabiliyoruz? Çünkü bu olaylarda halüsinasyon, görüm ya da rüya gibi unsurlar söz konusu değildir. Çünkü insanlar grup olarak halüsinasyon göremezler. Böyle bir şeyin olduğu hiç görülmemiştir. Ayrıca İsa dirildikten sonra takipçileriyle fiziksel etkileşimde de bulunmuştur. Onlara dokunmuş, fiziksel olarak temas etmiştir. Birlikte kahvaltı etmişlerdir. Böyle bir şeyi halüsinasyon ya da hayaletle birlikte yapamazsınız. Dördüncüsü, şüphecilerin iman etmesiyle ilgilidir. O zamana kadar Hristiyanlığın topluluğuna zulmeden Pavlus, Şam yolunda İsa ile, dirilmiş İsa ile karşılaşmış. Bu deneyiminden sonra da İsa'nın öğrencilerinden biri olmuştur. İsa'nın kardeşi Yakup, kardeşinin dünyadaki hizmetinin ilk dönemlerinde onun bir kaçık olduğunu düşünmüştür. Bu ilk topluluk için oldukça utanç verici bir şeydir. Ama dirilmiş İsa ile karşılaştığında kardeşine inanmış, onun ölümden dirilmiş Rab ve Mesih olduğuna iman etmiştir. Dört kanıttan bahsettim ama bir şey daha söyleyeceğim. Eğer yeniden dirilişin gerçekten olmadığını düşünüyorsanız ilk topluluğun nasıl bir araya geldiğini açıklamanız gerekir. Yahudi tarihçi Pinkas Lapid bu problemi çok güzel bir şekilde ifade eder. İsa tutuklanıp çarmıha gerildiğinde yetkililer karşısında korkuya kapılmış bir grup öğrencinin inançları için ölmeye hazır, dünya tarihindeki en cesur ve kendinden emin dava adamları olmalarını nasıl açıklayabiliriz? Eğer yeniden diriliş onları bu hale getirmediyse o halde ne getirmiştir? Son bir soru daha. Eğer yeniden diriliş gerçekten olduysa bu soruyu da sormak lazım. Bu olay ne anlama gelir? Bence sıradan bir mucize değildir. İsa'nın yeniden dirilişi dünyadaki hizmeti sırasında bulunduğu tüm iddialarını haklı çıkarmıştır. Bunlar çok çarpıcı iddialardır. İsa Tanrı olduğunu iddia etmiştir. Aynı zamanda diriliş İsa'nın yapmaya çalıştığı şeyi de başarmasını sağlamıştır. Günahlar bağışlanmış, ölümün ve günahın gücü kırılmış, her birimize yeniden doğup yeni bir yaşama kavuşma fırsatı sunulmuştur. Eğer İsa yeniden dirildiyse söylediklerini gerçekten ciddiye almamız gerekiyor demektir. Bir sonraki soru ve cevapta görüşmek üzere. Hoşça kalın.